Boğazından ilmek ilmek, düğüm düğüm astığım sevdam var ya, hani seninle beraber başlamıştı adı aşk denilen sevda. Uğruna vazgeçtiğimiz ve geçeceklerimiz diye çıktığımız yolda, biz olmamışız ki hiç, geldiğimiz nokta belli. Boşuna kandırmayalım ne kendimizi ne de bize şahitlik eden otobüs duraklarına kazıdığımız adımızın baş harflerinin olduğu, herkesin şahitlik ettiği, kalplerimiz gibi kırık oturduğumuz bank, ne de deniz kıyısındaki kaçıp kaçıp gittiğimiz balıkçı barınağı ve hayatımız gibi hurdaya çıkarılmış balıkçı teknesi. Kokunun sindiği odam hala kilitli. Sevdamızı ve kalplerimizi koyduğumuz zindan gibi. Göz göz oda. Alfabeden bile sildim adının baş harfini. Bir eksik yaşıyorum hayatı. Doğru ya, yarım sende kaldı. Hala aklım gibi. Unuttum sandığım, hafızamda ara ara hatırlar gibi oluyorum. Unutmak işime geliyor. Yoksa nasıl yaşanır bu kör olası hayatta?